Hedef dosya sistemi için büyük hatasının çözümü. Birinci adım. Diske sağ tıklayıp bu bilgisayar, şöyle göstereyim. Bu bilgisayar bölümünden diske sağ tıklayıp biçimlendir diyerek bu kısımdan dosya sistemini NTFS yapıyoruz ve hızlı biçimlendir seçeneğini de işaretleyip başlatıyoruz. Tabi bu işlemi yapmadan önce diskinizde başka dosyalar varsa onları başka bir yere yedeklemeyi unutmayın. Çünkü içindeki dosyalarınız silinecektir. Yedeğinizi almayı unutmayın. Tekrar dosya sistemini NTFS yapıp hızlı biçimlendir seçeneğiyle birlikte başlatalım. Ve biçimlendirme tamamlandı. Şimdi tekrar deneyelim. Bakın önceden olmuyordu. Şimdi kopyalama işlemi başarıyla yapılıyor. Artık sıkıntı olmayacak. Peki diyelim ki buradaki menüden biçimlendirmeyi yapamıyoruz. Bu durumda ikinci bir yöntem de var. Bilgisayarın başlat menüsüne gelip disk mgmt.msc yazıp disk yönetimine giriyoruz. Aynı şekilde buradan sorun yaşadığımız diske sağ tıklayıp biçimlendir diyoruz ve dosya sistemi NTFS olacak şekilde hızlı biçimlendir seçeneği aktifken tamama basıp biçimlendirmeyi buradan yapabiliriz. Aynı şekilde buradan da tamamlandı. Şurada sağlam yazana kadar biçimlendirmenin tamamlanmasını bekleyin. Sağlam yazdıktan sonra biçimlendirme gördüğünüz gibi tamamlanmış demektir. Yani önemli olan dosya sisteminin NTFS olması arkadaşlar. Üçüncü bir yöntem, yine buna sağ tıklayıp bu sefer birimi sil diyelim. Ve evet diyelim. Bakın burada ayrılmamış yazdı. Şimdi tekrar sağ tıklayıp yeni basit birim, ileri, burada hiçbir şeye dokunmadan ileri, sürücü harfi kısmına da herhangi bir harf seçelim. Tekrar ileri, dosya sistemi NTFS, bunlar varsayılan, hızlı biçimlendir aktif ve ileri ve son. Aynı şekilde tekrar işlemin bitmesini ve şurada sağlam yazmasını bekleyelim. Ve işlem tamamlandı. Şurada bir uyarı veriyor bana. Evet, biçimlendirmek istiyor musunuz diye bir uyarı geldi. Evet diyelim buna. Tekrar dosya sistemini NTFS yapalım. Şuraya da herhangi bir şey yazıp başlatalım. Ve tamamlandı.
Bu kadar. Şuradan sürücümüzü burada görebiliriz artık. Buraya neden sağlam seçeneği gelmedi? Dosya disk yönetimini tekrar şuradan kapatıp tekrar bir açalım. Muhtemelen orada bir takılma olmuştur. Ve evet, tahmin ettiğim gibi artık burada sağlam yazıyor. Şimdi tekrar bir deneme yapalım. Sürücümüz buraya gelmiş. Kopyalayamadığımız dosyayı kopyalamaya çalıştığımızda bakın artık hata vermiyor. Çözüm bu kadar basit.